Muğla'nın farklı bölgelerinden yurttaşlar ve sivil toplum örgütleri olarak 9 Kasım 2023 tarihinde DSİ'ye dilekçeler verdik. Neydi talebimiz? Muğlalılar su sıkıntısı çekerken insanların, doğanın yaşam hakkı olan su termik santrallere soğutma suyu olarak veriliyor. Bu işte çok büyük bir yanlışlık, adaletsizlik ve vicdansızlık var. DSİ'ye verdiğimiz dilekçelerde bunları dile getirdik ve termik santralleri işleten şirketlere yapılan su tahsisi protokollerini iptal etmesini istedik. Ancak 465 yurttaşın dilekçelerinin hiçbirine yanıt verilmedi. Bizler de yasal haklarımızı kullanarak bugün taleplerimiz doğrultusunda DSİ'ye idare mahkemesinde davamızı açtık. Termik santrallere su tahsislerinin iptalini istedik. Yapılan hukuksuzlukları yeniden hatırlayalım. 2014 yılında termik santraller özelleştirilmeden hemen önce Geyik Barajı'na toplanan yıllık 14,5 milyon metreküp suyun 9,5 milyon metreküpünün Yeniköy TES'e soğutma suyu olarak verilmesine karar veriliyor. 2016 yılında yapılan diğer bir protokolle de dipsiz kaynağından 650 litre saniye debisinde su Yatağan Termik Enerji AŞ'ye tahsis ediliyor. Bu sözleşmelerin imzalanmasının hemen sonrasında termik santraller özelleştirilerek yapılan bu protokollerde belirtilen miktarlarda suyun kullanım hakkı da termik santrallerin işletmesini alan şirketlere geçiyor. Bu iki termik santral her yıl toplam 33,5 milyon metreküp içilebilir kalitede su kullanmaktadır. Yani Bodrum Yarımadası'nda halk susuzluk çekerken halkın ihtiyacı olan su miktarının iki katından fazlası bu iki santral tarafından tüketilmektedir. Su tahsisleri yönetmeliğine göre halkın ihtiyaçlarının karşılanmasının öncelikli olması gerekirken suyun bu işletmelere tahsis edilmesi yönetmeliğe aykırıdır. Üstelik adı geçen termik santraller hakkında 1996 yılında Aydın İdare Mahkemesi tarafından kapatma kararı verilmiştir. Kapatma kararı daha sonra Danıştay'da onaylanmış, ancak kararın uygulanmaması üzerine davacıların konuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıması sonucunda Türkiye mahkemelerinin verdiği kapatma kararının uygulanması gerektiği 2005 yılında AİHM tarafından da onaylanmıştır.
Yönetmeliğe aykırı olarak yapılan su tahsisleri söz konusu işletmelerin yasa dışı faaliyet gösterdiği de dikkate alındığında hukuksuzluğun boyutu çok daha vahim hale gelmektedir. Bu işletmelerin 28 yıldır yasa dışı faaliyet sürdürmeleri, üstelik kamu kaynaklarının bu şirketlere aktarılmasının anayasal hukuk devlet ilkeleriyle bağdaşmadığı ortadadır. Ne yazık ki hukukun, anayasanın, yargı kararlarının yok sayılmasının adeta normalleştirilmeye çalışıldığı bir süreçten geçiyoruz. Seçmenlerin iradesi yok sayılarak belediyelere kayyumların atandığı, seçme ve seçilme hakkının yok sayılarak seçilmiş politikacıların, belediye yöneticilerinin hapislerde rehin tutulduğu, Anayasa Mahkemesi, İdare Mahkemesi, Danıştay kararlarının uluslararası sözleşmeler gereği uymak zorunda olduğumuz AİHM kararlarının uygulanmadığı bir ülke haline geldik. Muğlalıların adalet talebi tüm bu hukuksuzluklardan ayrı değildir. Yaşam hakkı olan suyu savunurken her türlü hukuksuzluğa karşı duruyoruz. Yaşamlarımız, yaşam alanlarımız özgürleşinceye kadar her türlü meşru ve hukuki mücadelemizi sürdüreceğiz. Muğla Su İnisiyatifi.